Dostlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda 24 Şubat maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizden ricam emeğimin karşılığı videoya bir beğeni atarsanız sevinirim. Ve maçlarla ilgili tahminleriniz de varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Evet, bu arada hafta sonu maçlarından oluşan tam 17 oranlı kupon katıl üyelerine paylaşıldı arkadaşlar. Bakın, üyelere özel 9 maç 17 oran yazıyor video burada görmüş olduğunuz gibi. Üyelere özel video orada arkadaşlar. Katıl butonundan bakın üyelerimiz yazıyor. Buradan katıl butonu var. Buradan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak o videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. O videoda ideal tercihlerden oluşan arkadaşlar toplamda 17 oranlı bir kupon. İsterseniz 17 oran değerlendirin. 30 lira atın, 500 lira deneyin arkadaşlar. Benim öyle bir kuponum var. 30 lira attım, 500 lira veriyor. Bakalım gelirse gelir, şansımız varsa gelir, yoksa zaten gelmez. Fakat dediğim gibi isterseniz aralarından da maçlarda seçebilirsiniz arkadaşlar. Oradan bakarsınız. 3-4 maçta seçip aklınıza yatan maçları da alıp bir kupon oluşturup o şekilde de değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Bu videoyu sadece katıl üyeleri izleyebiliyor arkadaşlar. Fakat YouTube Topluluk Odası üyeleri izleyebiliyor arkadaşlar. Bakın, kanala destek üyeleri izleyemez. Kanala destek bölümü sadece kanala destek olmak isteyenler içindir. Yani kanala destek paketidir sevgili dostlar. Bazı arkadaşlarımız kanala destek oldum, işte göremiyorum falan diyenler oluyor. Orası destek paketi arkadaşlar. Oraya üye olanlar paylaşımları göremezler. Fakat hem destek olup hem paylaşımları görmek isterseniz bakın orada YouTube Topluluk Odası bölümü var. Orada yazıyor zaten, bakın maç paylaşımları bu bölümde olur diye. Yani buraya üye olursunuz arkadaşlar. Kanalın topluluk sekmesinden veya üyelik sekmesi var bakın burada. Buralardan yapılan paylaşımları aklınıza yattıysa oradan alıp arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Burada zaten üyelere özel video. Burada arkadaşlar katıl üyeleri de buradan üye olarak arkadaşlar bu videoyu izleyebilirsiniz. Hafta sonundan tam 17 oranlı bir kupon bu arkadaşlar. Tabii maç tercihlerinden oluşuyor. Yani burada illa hepsini oynamak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi arasından 3-4 maç da seçebilirsiniz sevgili dostlar. Bakın kafanıza göre takılın yani. Evet, gelin şimdi Cuma günü maçlarına geçelim. Mainz Mönchengladbach Almanya Ligi maçı sevgili dostlar. Şimdi baktığımız zaman da son maçını her iki takım da skor olarak 3-2 kazandı sevgili dostlar. Mainz takımı Leverkusen deplasmanında 3-2'lik bir galibiyet elde etti. Mönchengladbach da Bayern Münih kendi evinde 3-2 kazandı. Münih'te o maçta dakika 10'da zaten bir kırmızı kart görmüştü arkadaşlar. Mönchengladbach'ın işine geldi ve 3-2 kazanmayı başardı o maçı da. Şöyle baktığımız zaman da arkadaşlar iki takım da aslında hemen hemen aynı yerde. Bakın yani 29'ar puan, işte 8-9 yer alıyor. İki takımın gol oranında bir sıkıntısı var mı? Yok arkadaşlar. Bakın 21 maçta neredeyse 40 gol atmış Mönchengladbach. Maç başına 2 gol ortalama. Fakat 35 tane gol yemiş arkadaşlar. Mainz takımı da öyle. Yani gol atıp gol yiyen takımlar bunlar. İçeri baktığımız zaman da Mainz 10 maçta 17 tane gol atıp 14 tane gol yiyor ortalama olarak. Mönchengladbach ise 10 maçta 13 gol atıyor, 20 tane gol yiyor arkadaşlar dışarıda. Yani gol yollarında bir sıkıntısı yok bu her iki takımın. Fakat Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu maç şimdi cuma maçı. İşte cuma maçları biliyorsunuz böyle kısır geçmeye aday maçlardan biri de olabiliyor. Böyle 1-0 falan biterse de çok şaşırmam ben arkadaşlar. Ya fakat eşek değilseler iki takım da bir zahmet bir gol atsın yani. Değil mi? Yani iki takım da ofansta golcüleri var arkadaşlar. Bir zahmet bu ölü savunmalara yani atsınlar bir tane gol diye düşünüyorum ben arkadaşlar. O yüzden ben burada karşılıklı gol vara yöneldim. 1.40 gibi bir oranı var. Dediğim gibi tehlikeli maçlardır bunlar. 1-0 biterse de çok şaşırmam yani cuma maçı olduğu için arkadaşlar. Ama ben iki takımın gollerine burada yöneldim. Evet, devam edelim. İngiltere Premier Ligi'nden bir maç. Fulham Wolverhampton maçı arkadaşlar. Evet, son maçlarına göz attığımız zaman da Fulham Brighton deplasmanından 1-0'lık galibiyetle ayrılmıştı arkadaşlar. Wolverhampton takımı da kendi evinde Bournemouth'a karşı 1-0 mağlup olmuştu. Şöyle genel olarak baktığımız zaman da bir 3'te 3'lük serisi var Fulham takımının. Son 3 maçını özür diliyorum. Son 2 maçını kazanarak gidiyorlar ligde. 2-0'lık ve 1-0'lık skorlarla. Fakat baktığınız zaman arkadaşlar bu Fulham takımının da maçları genelde çok gollü olmuyor. Dikkat ettiyseniz alt geçiyor maçları arkadaşlar. Wolverhampton takımına baktığımız zaman da alt sıralarda olan bir takım. Deplasman özellikle kendi evinde 3-0'lık bir Liverpool galibiyeti vardı onların da ligde. Sonra bir Southampton deplasmanından da 2-1'lik galibiyetle ayrıldılar. Fakat son maçını Bournemouth'a karşı kaybettiler. Yani daha iyi takımları yendiler. Daha kötü takıma kaybettiler kendi evinde arkadaşlar. Maç nasıl geçebilir? Söyle bakalım genel olarak puan tablosuna. Fulham 6. sırada 38 puanı var. Wolverhampton 23 puanla. Deplasman performansı kötü olan bir takım arkadaşlar Wolverhampton takımı. 11 maçta 8 gol attılar. 17 tane gol gördüler kalesine. Yani deplasmanda gol atmakta da sıkıntı çeken bir Wolverhampton takımı var arkadaşlar. Ben bu maçta şöyle düşünüyorum. İçeride Fulham iyi gol bulabiliyor. 12 maçta 20 gol attılar. Bu maçta şöyle düşünüyorum ben arkadaşlar. Bakın. Wolverhampton bir gol bulursa maç bence 1-1 berabere biter. Yani ilk golü Wolverhampton bulursa bence maçı vermezler diye düşünüyorum. Kaybetmezler. Yani maç 1-1 falan. Canlıdan da değerlendirilebilir. Bakın maç 0-0 gidecektir muhtemelen. Herhangi bir böyle dakika ne bileyim 4'te 3'te gol olmazsa maç başlar gibi falan filan erken dakikalarda. Wolverhampton ilk golü atarsa canlıdan maç sonu 0 hatta. İkinci yarılar böyle değerlendirilebilir. 2.50 temiz oranlar oluyor canlıda onların. Baktınız benim fakat genel skor beklentim arkadaşlar Fulham'dan galibiyet. Fakat yüksek oranlı önerim olacak sizlere. Handikap 0. Yani tek farklı Fulham galibiyeti. Öyle çok farklı da kazanacağını düşünmüyorum ben Fulham takımının. Burada tek farklı galibiyetle alır 3 puanını alır devam eder diye düşünüyorum. Handikap 0 3.60 gibi bakın yüksek bir oranı var arkadaşlar. Aklınıza yattıysa 1-0 ya da 2-1 ayarında ben Fulham'dan burada bir galibiyet bekliyorum. Dediğim gibi ilk golü atarsa Fulham yani 0-0 gidiyor. Attı golü 1-0 kazanır. O saatten sonra maçı vereceğini düşünmüyorum. Canlıdan bakın. Fakat ilk golü Fulham yerse muhtemelen 1-1'e getirir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Benim buradaki yüksek önerim bu olacak. Tabi gol bahisleri olarak burada Şöyle baktığımız zaman da genel olarak 2.5 alt tercihine de bakın 1.57 oranı var arkadaşlar. İsteyenler öyle gitmek istemeyenler alta da böyle 1.60 tarzı orandan denemek isteyen deneyebilir sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Lille Brest karşılaşması. Evet, Lille'in geçtiğimiz hafta Paris Saint-Germain'le bir maçı vardı arkadaşlar. Yine 4-3 bitti. Zaten Paris Saint-Germain'le Lille ne zaman maç oynasa arkadaşlar, bu iki takım halı saha gibi maç oynuyorlar. Yani maçları gollü gibi. 7-1 falan maçı vardı bunların hatırlarsanız. İşte 7, 4, 5 falan filan yani. Bu Lille'le şeyin arasındaki maçlar öyle oluyor ama arkadaşlar bakın Paris Saint-Germain. Şimdi Lille gidi Brest ligin nerede? Sonlarında değil mi? Evet bak sonlarda oynayan takımlardan biri. Küme düşmeme oynayan takımlardan biri. Fakat gider burada zorlanır arkadaşlar. Ben Lille'in öyle kaç tane maçını gördüm. Kaç tane. Çıldırtır maçı 1-0 falan kazanır. Çıldırtır yani. O yüzden zaten şöyle bir arasındaki maçlara bir bakalım. Bu Lille de zaten Brest'i de sıkıntı yaşıyor. Yani Lille'e baktığımız zaman da Brest önceki maçlarında biraz sıkıntılı maçlar görüyoruz. Bakın arkadaşlar yani Brest'te hep zorlanıyor Lille. Ben anlamadım bu işi. Neyse. Lille daha iyi olan takım değil mi? Çok güzel klas golcüleri var. Bu takımı da yenemiyorsa artık arkadaşlar ne diyeceğiz? Değil mi yani? Bir zahmet kazansınlar. Bence kazanır arkadaşlar Lille takımı. Fakat nasıl kazanır? Oran 1.20. Oranı arttırmak için arkadaşlar benim en fazla skor beklentim 3-0 arkadaşlar. Lille'den net 3-0 skor bekliyorum bakın. 3-0. Net. Burada da ne yaparsınız? 3-0 skora göre işte atıyorum. Goller moller var mı? Var. Ben gole şöyle gideceğim arkadaşlar. Ben dediğim gibi maçta totalde 5 gol beklemiyorum. 4.5 altında maç sonu 1. Bakın 1.50 gibi oranı var yani. 1.48 düz 1.50 diyelim biz ona. 4.5 altında maç sonu 1 arkadaşlar. Ben dediğim gibi en fazla 3-0 skor bekliyorum Lille takımından. Buradaki benim tercihim 1.50 gibi temiz orandan bu yönde oldu. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Yalnız bu maçta bir terslik olur. Eğer Lille mil yerse bir tane gol. Bilmem ne arkadaşlar. Allah'a emanet. Geçmiş olsun yani. Brest o saatten sonra artık Çin duvarı mı çeker oraya? Ne çeker bilmiyoruz yani arkadaşlar. Ölüm savunması yaparlar. Net söyleyeyim yani 1-0 Lille belki atar. 1-1 berabere biter. Onlar da işte bildiğiniz üzere futbolun cilveleri, büyük sürprizi olan seçenekler oluyor arkadaşlar. Oradan da canlıdan bakarsınız. Devam edelim. İspanya La Liga. Elche ile Real Betis maçı arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman da zaten şöyle oranlara 3.32, 3.02 ve 1.75 tarzı oran açmışlar arkadaşlar Real Betis'e. Şimdi aslında bu ligin sonuncusu Elche olması lazım, bir bakalım.
Evet, Elche sonuncu arkadaşlar. Bakın 20. sırada olan bir takım. Ve 9 puanı var arkadaşlar. Yani bu sezonun artık yani küme düşen takımlarından bir tanesi belli diyebiliriz İspanya Ligi'nde. O da Elche takımı. Yani 22 maç oynamışlar. Bir galibiyeti var. 6 beraberlik, 15 kere kaybetmişler. Sadece 9 puan toplamışlar. 15 tane de gol atmışlar ve 45 tane gol görmüşler kalesinde. Ligin en çok gol yiyen takımı arkadaşlar bu arada Elche takımı. Real Betis ile oynayacaklar. Betis potaya oynayan takımlardan biri. En azından UEFA Avrupa Ligi'nde şu an ilk 4 Şampiyonlar Ligi İspanya Ligi'nde olur. Evet, Şampiyonlar Ligi'ni kovalayan takımlardan birisi Real Betis sevgili dostlar. Burada oran açısından neden yüksek oran açıyorlar Real Betis'e? Hemen söyleyeyim. Deplasman performansı kötü olduğu için arkadaşlar Real Betis'in. Hemen bakalım. Bakın. Yani aslında fena da sayılmaz ama neden bu kadar yüksek oran açmışlar? Ben de anlam veremedim sevgili dostlar. Yani deplasmanda 11 maçta 11 atıp hani 11 tane gol yiyor. Maç başına her maç atmış, her maç yemiş. Baktığımız zaman da iç sahası performansı tabii ki bir tık daha iyi olan bir takım Real Betis. İyi de yani Elche ile de bir zahmet yani gidip yensinler yani, değil mi arkadaşlar? Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne gitmek isteyen bir takım var burada yani. Real Betis bir takım düşmüş, ölmüş, bitmiş yani. Bu takımı da yenemiyorsan ne diyelim arkadaşlar yani. 1.75 gibi bir oran açmışlar burada. En azından oran dandik değil, yüksek oran 1.75 benim tercihim burada. Maç sonu 2 arkadaşlar. Real Betis kazanır diye düşünüyorum. Son maçlarında baktığımız zaman da Elche Espanyol'u kaybetmişti. Real Madrid'e kaybetmişti zaten. Fark yemişlerdi. Bir Villarreal galibiyeti vardı orada. Sürpriz yapmışlardı. Betis de 2-1 kazanmıştı ve Valladolid'e karşı son maçlarında şöyle baktığımız zaman da ve 3-2'lik bir galibiyet elde etmişti arkadaşlar. Dediğim gibi ligin en kötü takımı ve Şampiyonlar Ligi'nin gruplarına kalmak isteyen bir takım maçı oynayacak arkadaşlar. Ha, futbol bu tabi belli olmaz yani ama ya büyük sürpriz olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada Elche kazanırsa en azından kaybedeceğini düşünmüyorum. Fakat 1.75 gibi oran bulmuşken de en azından değerlendirilebilir olduğunu ben düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Değerlendirecek arkadaşlar varsa aklınıza yatan maçları alıp isterseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Oynayacak arkadaşlar varsa ben bol şanslar diliyorum. Maç tahmininizi yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Dediğim gibi hafta sonuna toplamda işte katıl üyelerine 17 oranlı bir kupon paylaşıldı arkadaşlar. Daha devamı da gelebilir bu arada. Korner tercihli maçlar olsun falan filan. Katıl üyelerine görsel olarak paylaşım yapılabilir sevgili dostlar. Fakat şurada görmüş olduğunuz gibi hafta sonu maçlarından oluşan bir kısa bir video çektim ben arkadaşlar. Üyelere bakın 24, 25, 26 Şubat iddaa tahminleri diye yazıyor. Burayı zaten açtığınız zaman da üye olduktan sonra katıl butonuna geliyorsunuz. YouTube Topluluk Odası bölümü yazıyor arkadaşlar. Oraya üye olduktan sonra gelirsiniz. Bu videoyu izlersiniz. Üye olmayanlar fakat bu videoyu izleyemez arkadaşlar. Dediğim gibi oradan aklınıza yatan maçları da alıp değerlendirirsiniz arkadaşlar. Bakın videoyu izleyin. Aklınıza yatan 3-4 maçı alın isterseniz değerlendirin. Orada çünkü dediğim gibi 9 tane maç var.
Bakın siz ister 3 maç alın, ister 4 maç alın. Orada 4-5 oran yapın falan filan. Bakalım yani şansımız bol olsun sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.